YTÜ IEEE yeni aktif üyesi olarak
YTÜ IEEE yeni aktif üyesi olarak
kulübümüz adına yapılacak her türlü toplantı, etkinlik ve sosyal aktivitelerin hepsini en önde koşacağıma,
kulübüm adına yapılacak sosyal aktivite, toplantı ve her türlü etkinlikte.
toplantı, etkinlik, sosyal aktivitelerin hepsinin en önde koşacağıma,
Toplantı, etkinlik, sosyal aktivitelerin hepsine en önde koşacağıma,
derslerim olsa bile,
derslerim olsa bile,
sınavlarım olsa bile,
sınavlarım da olsa bile,
hatta ve hatta sevgilim arasa bile
hatta ve hatta sevgilim arasa bile
önceliğimin kulüp olacağına,
önceliğimin kulüp olacağına,
kulüple ilgili herhangi bir görev
kulüple ilgili herhangi bir görev
olduğunda vazifeye atılmak için
vazifeye atılmak için
içinde bulunacağım vaziyetin imkanı,
içinde bulunduğum vaziyetin
imkan ve şeraitini düşünmeyeceğime,
imkan ve yok ya, şeriatını düşünmeyeceğimi. Neyse ben artık başını kaçırdım.
bu imkan ve şerait çok, bu imkan ve şerait
Bu imkan ve
çok namüsait bir
çok daha müsait bir
mahiyetle tezahür etse bile kulübüm için
mahiyet kulübüm için
hiçbir fedakarlıktan
hiçbir fedakarlıktan geri durmayacağıma,
geri durmayacağıma, namusum ve şerefim üzerine
namusum ve şerefim üzerine and içerim.
ant içerim.